Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, şimdi aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili enerjisine bakmak istiyorum ben. Birazcık ara verdik birkaç gün kadar. Ee, <laughs> aslında bu akşam da çekemeyecektim ama dedim ki hadi bu akşamı da birazcık böyle zorlayayım kendimi. Bir kolektif çekeyim. Evet, aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün arkadaşlar. İsmini üç defa tekrarlayın. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Evet, valide kartı ters döndü. Bu ilişkide bazı negatif durumlar var, olumsuzluklar, üçüncü kişiler olabilir, kayınvalide problemleri olabilir. Bir takım aksaklıklar çıkmış arkadaşlar. Bir süredir bu kişiyle ayrı olabilirsiniz. Ee, bir şeyleri geride bırakmak istemiş. Neden? İlişki içinde, e, çok fazla mutlu olmamış olabilir ya da çok stres yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, aslında bu yaşadığı streslerin kendinden kaynaklandığının farkında. Çünkü burada bir kılıç beşlimiz var. Yalanlar var, manipülasyonlar var, ne bileyim ihanetler var, belki dedikodular var arkadaşlar. Ee, son derece içe döndüğü ve sizi fazlaca düşündüğü bir süreçte, son zamanlarda özellikle size dair <coughs> bir şeylerde hani adım atma isteği var. Bunu bastırıyor, direnç gösteriyor. Aslında direnmemesi gerektiğini söylüyor. Yoğun bir özlem duygusu. Geçmişinizi mesela çok fazla özlüyor. O keyifli, eğlenceli, çocuklaştığınız, masumca birbirinizi sevdiğiniz, belki de ilişkinin ilk anlarına, o dinamiğin en yüksek, en uyumlu olduğu anlara, e, tekrar tekrar gidip gidip geliyor. Ve, e, bu ayrılık aslında onu böyle hani ağacı kökünden sökersiniz ya, işte aynı öyle tüm güvenini, kendine olan güvenini belki, belki bu ilişkiye olan güveni, e, böyle daha da çoğaltıyor. Bakın iki tane ayrı deste pişmanlık kartı ile geldi arkadaşlar. Neden? Çünkü sizden gizledikleri var. Çünkü ihanet etmiş. Çünkü kalbinizi kırmış. Duygularınızla oynamış olabilir bu kişi. Ve kadere atıyor. Hayırlısı olsun. Böyle olması gerekiyordu. Ee, olursa olur, olmazsa artık yapacak bir şey yok. Demek ki doğru olan bu bakış açısıyla ilerliyor olabilir. Bu kişiyle geçtiğimiz süreçlerde evli olma ihtimaliniz var. Böyle bir şey yoksa da bazı kişiler için işte evliliğe gidecek olan bir ilişkidir ya da sizinle evliliği düşünüyordur şu an için.
E, çünkü zamana bırakmış bakın. Tılsım Prensi. Geleneksel bazı farklılıklar olabilir aranızda. Birinizden biriniz evlidir ya da ikiniz de evlisinizdir. Bir yasak aşk durumu vardır arada. Ee, şu anda bir şeyleri sahiplenmek, ilişkiyi sahiplenmek istiyor. Ee, ama bunu nasıl yapacağı konusunda çok da e, fikri yok. Neden fikri yok? Çünkü maddiyatla alakalı, kariyeriyle alakalı uğraştığı bir şeyler var. Ee, belki borcu var, belki e, gerçekten büyük kayıplar yaşadı ve neyi nasıl çözeceğini bilmiyor. Size karşı çok yüksek çekim var burada. Tutkusal, tensel çekimden bahsediyorum. Şimdi çocuklar kartının da gelmiş olması bir kısmınız için aranızdaki bu e, kopukluğun sebebi çocuklardan dolayı olabileceğinden de bahsediyor burada kartlar. İşte hani biraz önce dedim ya, işte taraflardan bir tanesi evlidir, çocuğu vardır. Bu durum araya engel olarak giriyordur. Böyle bir e, işareti de olabilir bize kartların. Bir de kişi çok gamhat karakteri, deste altında gözüküyor. E, kişi çok toy, çok kendini düşünen, neyi ne zaman ne yapması gerektiğini çok böyle e, düşünmeden hareket eden bir kişi. Tamamen kendi çıkarları, kendi menfaatleri, ukalalık deseniz var. Ee, sorumluluk hiçbir şekilde almıyor. Çünkü onun içinde daha hani olmamışlık var ya, ha, işte o olmamış yani, olgunlaşmamış, daha bir şeyleri belki yaşamamış geçtiği süreçlerde. Ondan dolayı da işte bir çapkınlık, bir sadece kendini düşünme ve sanki affedilememe, intikam alınacak korkusu da olabilir. Şimdi burada aranızda bir kırgınlık, bir kızgınlık durumu var mutlaka zaten ayrılık olduysa bunlar vardır aranızda. Bir öc alma durumu da gözüküyor burada. Bu öc alacak kişi siz olabilirsiniz. Sizden şüpheleniyor olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri yeniden başlatma isteği var ama bu konuyla ilgili çok da açıkçası şartlar elverişli değil şu an için. Neden? Hala sizden gizlediği bir şeyler var. Ama ruhsal birlik de var burada. Yani birbirinizle e, yeniden kavuşmayı, yeniden bir araya gelmeyi, söz, nişan, düğün, bir de ev kartımız var, düz geldi. Hem de bir de yıldız kartımız var. E, gözünde çok büyük bir yerdesiniz. Çok güzel bir e, insansınız. Kadın ya da kızsınız. Ay şey erkeksiniz. <laughs> Ne bileyim, duruşunuz çok hoşuna gidiyordur ve birazcık popülariteniz varsa eğer ki arkadaşlar, bu yüzden aranızda bir e, dengesizlik olmuş olabilir. Çünkü Aziz kartının altına geliyor. Evet, o bir şeyleri şifalandırmak istiyor. Normalde anlamı budur. Hani Aziz'in üzerine yıldız kartı geldi. Artık hani o sabit fikirli, işte bazı onun kendi doğruları vardır. İşte manipüle ederek üste çıkıyordur. Tamam, artık bunu benim iyileştirmem, şifalandırmam lazım bakış açısıyla ilerleyebilir. İkinci bir versiyon olarak işte çok popüler birisinizdir. Çok talipleriniz vardır. E bu durum yapısal olarak onu birazcık böyle geride durmasına, sorumluluk almasına ya da korku kaygı taşımasına da sebep oluyor olabilir. Ama hatanın aslında kendinden kaynaklandığının da son derece farkında. Ve bu kişi arkadaşlar sizi yasak elma olarak görüyor. Bakın, çok istiyor yanınızda olmayı, çok istiyor yeniden birlikte olmayı ama maalesef ki herhangi bir çaba gözükmüyor. Şimdi burada bir eril için bir de dişil için kart alacağım. Ay düştü mü? Düştü. Şu kartlar önümde duruyordu. Çok dikkatimi çekti. Enerjisi neymiş? Bir tane erkek için alıyorum, eril için. Büyük korkuları var. Çok büyük korkuları var. Sizi kaybetmeyle alakalı. Sizi bir de e, bir arada tutan durum tutku olabilir. Yani sizde hissettiği o tutkuyu, arzuyu bir başkasında göremiyor olabilir. Şunu da alacağım, ters dönmüştü. Siz şey e, dişil enerjilerin ise e, erile karşı şu anda baktığımda kendisini çok yalnız bırakılmış hissediyor. Sanki bir başına her şeyin üstesinden gelmiş, tüm sorumluluğu üstüne almış ve bu ilişkide belki de görülmemiş, duyulmamış olarak hissediyor olabilir. Ve kafası karman çorman, aşırı stresli, aşırı gergin. Böyle e, Arap saçına dönmüş ya. Bildiğiniz e, dişiller Arap saçına dönmüş ve yalnız kalmak, belki yalnız kalmak istiyor olabilirler ama ben burada daha çok bu ilişkide yalnız bırakıldığını alıyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlı olan olur. E, alma verme dengesini korumak için işte takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, ne istiyorsanız artık e, lütfen destekte bulunmayı unutmayın canlarım benim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.